Arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün Toca Life'da, Toca Life World'de gerçek hayattaki kendimi yapmayı deneyeceğim. Bu videoyu aylar önce, yani neredeyse bir yıl önce de çekmiştim. Ee, <laughs> tabii o zamanlar, neyse o zamanlara girmiyoruz ve siz de sakın o videoyu izlemeye gitmiyorsunuz, tamam mı? Şimdi hemen başlamak istiyorum. İlk olarak e, tamam, gerçek hayatta kısayım ama tamam, evet kısayım. Ee, ten rengim burada, benim ten rengim yok ki ya doğru düzgün. Neyse, yine şundan yapmak istiyorum. Allah, bu ne? <clears throat> Şundan yapmak istiyorum. Zaten gerçek hayattaki ten rengim de buna yakın bir şey. Saç saç. Saçlarım kısa benim. <clears throat> Ama böyle değil. Kabarık bir saçım yok. Düz bir saçım var. Ama burada da öyle bir saç yok diyecektim ki. Bir saniye. Gerçek hayattaki saçım bunun aynısı gerçekten. Ama sadece kahkülü yok. Kahkül de zaten bu saçı belirleyen şey bildiğiniz. Ee, saçlarım açık kahverengi. Buna da benziyor da açık kahverengi. Yok, bu kadar da değil ya. Bu çok başka bir şey. Ya tonu tutturamıyorum. Tamam, bu tarz bir şey işte. Ee, göz. Benim kirpiklerim çok yok. Burun, burun zaten ne yapacağız burnu? <clears throat> Kaşlarım da pembe benim. Pardon, kırmızı. Şaka yaptım. Bu kırmızı değil ki. <laughs> Zaten salak mıyım ben? Tamam, kaşlarım da böyle. Ee, dudağım kesinlikle böyle. Tamam, bu olsun. <clears throat> Daha sonrasında benim çilim yok. Böyle şeylerim de yok. Bu yüzden direkt kıyafete geçiyorum. Tabii ki de. Tabii ki de. Bir dakika ya. Heh. Evet, bu benim gerçek hayattaki halimin Toca Life versiyonu. Tipe bak ya. <laughs> Bu arada şeye benzedi. Oyundaki karakterime benzedi. Zaten oyundaki karakterim bana benziyor az çok. Bu da oyun karakterime benzedi mantıken. Ne diyorum ben? İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, bay bay. Sizi çok seviyorum.